O kadar güzel bir kadın geldi ki içeri.
Allah!
Gözlerim kamaştı. Hoş geldiniz, siz kimsiniz dedim diyor. Araplar misafirperverdir. Ben cümle kainatın ve senin annen Havva'yım dedi. Cenab-ı Allah bu gece beni ete, kemiğe bürüdü ve senin doğumuna gönderdi dedi. Onun için bizim de ebelerimiz hep ninelerimizdir. Ebe böyle dışarıdan ebe görmedik. Onlar yeni kahve çıktı. Bu ebe nereden bilecek? Anamı tanımaz. 106 yaşında, 104 yaşında vefat etti nenem. Anamı o doğutturmuş anasından. Anamın her şeyini biliyor. Beni de o doğutturmuş anamdan. Benim de her şeyimi biliyor. Hasta da olmuyorduk. Oldu muydu da bir okuyordu, geçiyordu. Nasıl hasta olacak diyordu. Ben sizi abdestsiz ellemedim diyordu ya. Acayip yani, şimdi öyle mi? Nerede doğdun? Amerika'da doğum yaptım diyor gavurun hastanesinde. İyi yaptın. İyi halt ettin. Zaruret olmadan hiçbir kadın böyle bir şey yapamaz. Neyse, detayına girmeyelim. Daha onun hayreti içerisindeyken elini öptüm diyor. Yanımda Ümmü Hani, Resulullah Efendimizin halası. O da görüyor, etle kemikle, öyle şey değil. Tekrar bir nur daha doğdu. Tekrar diyor, şaşırdım, kalktım, onun da elini öptüm. Anlatıyor canlı canlı. Hoş geldiniz efendim, siz kimsiniz dedim. Ben dedi Asiye anne. Cenab-ı Allah bugün beni eti kemiğe bürüdü. Alemlere rahmet olacak olan Muhammed Aleyhisselam'ın doğumuna, evladımın doğumuna gönderdi dedi. Bak, üçüncü nurda Hacer annemiz geldi. Dördüncü nurda Meryem annemiz ete kemiğe büründü. Etle. Doğumunu onlar yaptırdı. Doğduğunda sünnetliydi. Yıkacaklar, yıkamasını Cebrail Aleyhisselam ibrikle su döktü. Mikail Aleyhisselam tuttu. İsrafil Aleyhisselam yıkadı. Azrail Aleyhisselam kuruladı. Hepsinin kucağına verdi. O zaman daha İslam yoktu. İslam'ı getiren Muhammed Aleyhisselam doğmuştu. Dolayısıyla Resulullah Efendimizin doğum gününde hiçbir ibadet yoktu. Bilmiyorlar. Resulullah Efendimizin dedesi de Kabe'deydi. Onlar da yemin ediyorlar. Kabe'ye öyle bir nur indi. Kafiri Müslümanı herkes gördü ve bütün kahinler dedi ki alemlere rahmet Muhammed Aleyhisselam bugün doğdu. Gökten yere nur atıldı, yediler kırklar katıldı diyor.
Kasrin bütün şeyleri yıkıldı. Sarayların, Hristiyanların direkleri yıkıldı. Mecusinin ateşi söndü. Cinler, şeytanlar artık göğe çıkamaz oldu.
Vallahi.
Hiçbir haber alamaz oldu. Daha Resulullah doğdu. Doğar doğmaz secdeye kapandı. Cebrail aleyhisselam elini aldı. Doğu, batı, güney, kuzey her tarafı dolaştırdı ve denizlerin içine daldırdı. Teker teker bütün balıklara kadar herkese tanıttı hayvanata. Herkes hayvanat bağırıyor. Resulullah'ı görelim diye. Alemlere rahmet ola. Yani bu gece sevinç gecesi. Elbette bu gece için Evliyaullah bazı ibadetler söyledi. O ibadetleri de senelerdir size yaptırdık. 50 senedir de. Bu sene de keyif edin. Halay çekin.
Hay bu.
Oğlun dünyaya geliyor. Kurbanlar kesiyorsun. Halay çekiyorsun da seni beni ebedi alemde kurtaracak olan Muhammed Aleyhisselam dünyaya gelmiş. Neye halay çekmezsin, oynamazsın. Göbek atın. Onun için yemekler yaptırdık. Bak tantuniler pişirttirdik. İstediğiniz kadar yiyin doya doya. Kurbanlar kestik. Hacı anneniz şerbetler yaptı. Gül şerbetleri. Çünkü gül Resulullah Efendimizin terinden halk oldu. Kokusuna şaşırıp kalacaksın. Mis gibi. Ve ya Resulallah bu akşam dua gecesi. Bugün dünyaya teşrif ettin. Cinler, şeytanlar bütün hepsi helak oldu. Benim için secdeye kapandın ümmeti ümmeti dedin. Ben senin belki kıymetini bilemedim. Merhamet et, beni bırakma ya Resulallah. Vallahi eğer bana şefaat eder, himmet edersen amcan Hamza gibi, yeğenin Ali gibi olurum. Yalvarın. Ne olacak? Ben İsa götürsem pazarda satsam 5 kuruş etmem, kimse almaz. Bu ihtiyarı eve götürüp de ne yapacağım? Bu yemek yer, çalışmaz, bir işe de yaramaz diye kimse almaz. Benim canım 5 kuruş etmez. Hiç değilse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna koyayım da 5 kuruş etmeyen bedellerle biçilemeyecek derecede kıymet kazansın. Öyle değil mi? Kimse bizi takmıyor, kimse bizi sevmiyor. Siyasetçiler bile oy zamanı sadece gülüyor, oy bitti mi de takmıyor. Yanına yaklaştırmıyor. İşte ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la onun yanında rızasını kazanalım.